Sen benden kaçarsın ya. Sende de var bir ufak kaçarlık. altmış sekiz yaşındayım ben.
Ee? Ne diyorsun ya?
Tabii her akşam da s*** Metin'i buna koyayım. Her akşam s**yorum. Karides var ya, çocuğa birebir.
Ha?
Abim kusura bakma.
Ne babası? Estağfurullah. Hoş geldin abi.
Sağ ol abi.
Nereye gidiyoruz abi?
Paşa'ya gideceğiz abi.
Koca Mustafa Paşa mı?
Ha.
Tamam.
Sen ara sokağa falan sokmam. Caddede bırakırsın beni.
Meydana mı?
Meydanda bırak beni abi.
Paranı düşürdün abi.
Problem değil. Abi elli lira bozacak mı?
Bozum yok ya abi.
Ah. İşte o kötü oldu. Neyse oradan veririm.
Orada bozulur.
Oradan veririm ben sana.
Tamam abi.
Oradan veririm. Kafam güzel, kusuruma bak.
Çok mu güzel?
Çok güzel.
Ne içtin öyle be?
Sabahtan beri içiyorum, iki gündür de uyku uyumuyorum.
Ne içiyorsun abi?
Ben rakı içerim abi, ben rakı, rakıcıyım.
Başka bir şey içmem diyorsun ha?
İçmem.
Yanında ne meze vardı?
Valla beyin salata vardı, karides vardı.
Oh, başka?
İçerim ben, ben yirmi dört saat içen bir insanım biliyor musun?
Dibini buluyorum diyorsun yani.
Aynen dibini bulamıyorum ki a**ına koyayım yani. Dibi hiç gelmiyor. Hiç dibi gelmiyor. Hep içiyorum, dibini bir türlü bulamıyorum.
Sızıyor musun?
Valla sızım falan olmuyor. Bak iki gündür uyku uyumadım. Şimdi çocuklarımdaydım. Orası benim çocuklarımın evi.
Ha.
Şimdi kendi evime gidiyorum.
Hiç uyumadım iki gündür.
Hiç uyumadım.
Şimdi gidip uyuyacak mısın?
Belki uyurum.
Yoksa içmeye devam mı?
Haliyle içmeye devam. Bir duble koyarım ama içebilir miyim, içemez miyim onu da Allah bilir. Yukarıdaki bilir.
Evet. Doğru söylüyorsun abi.
yirmi dört saat çekiyorum yani. Allah'ın Allah'ın emri bu.
Sana vahiy etti herhalde bunu içeceksin diye.
He?
Sana diyorum vahiy etti herhalde.
Yok vay, Allah öyle bir şey söylemez.
De söylemez mi?
Söylemez. Allah, Allah'a inancım büyük. Allah, Allah beni affetsin.
Elhamdülillah Müslüman ama her gün içerim diyorsun.
Ha, her gün içerim. Elhamdülillah Müslümanım. Bak yalan, yalanım yok. Yalanım yok. Elhamdülillah Müslümanım ama Allah beni affetsin.
E peki bu derenin suyu nereden geliyor dayı? <clears throat>
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ama bir şekilde geliyor diyorsun.
Bir şekilde devam ediyor.
<coughs> Şimdi evde nevale var mı?
Var.
Nereden aldın onu?
Şu anda bir büyük rakım var.
Nasıl aldın? Yüzük mü?
Yok. Yüzlüğün yarısı.
Yarısını içmiştin ha.
Yarısını içmişim. Geldim burada da, burada da damadın evine geldim.
Damat da keyifçi herhalde.
Damat bana dedi ki ya baba dedi bira alalım. Sen dedim alırsan içmem. Ben alırsam içerim. Çıkarttım elli lira verdim. Dört tane bira aldım.
Hı.
Oturduk onları içtik. Ben dedim gidiyorum. Kafam güzel oldu çünkü. Şimdi evde yarım, bir yüzlüğün yarısı var. Ondan
Bir ellilik götüreceksin yani şimdi.
yani götüreceğim, götüreceğim.
<clears throat> Meze var mı yanında meze?
Ben meze beyin salata yaparım.
Beyin salata.
Ha, o var.
Evde beyin var mı?
Şimdi buzluğa koymuşum.
Ah.
Bunlara da balık getirdim. Balık malık meyve.
Beynin yanında balık mı yiyeceksin şimdi?
Yok onlara onlara götürdüm. Onlara verdim.
Ha, balığı onlara verdin.
Çocuklara.
Balığı kendin mi tutmuştun yoksa hazır mı aldın abla?
Ha. Beyin, beyin e, cumartesi günü pazardan aldım.
Beyni mi pazardan aldın? Balığı pazardan aldın.
Balığı pazardan aldım, onlara götürdüm. Attım buzluğa, buzluktaydı. Götürdüm onlara bıraktım. Şimdi onlar balık yiyecek. Ben beyin, beyin, beyin yapacağım.
Sen beyin yiyeceksin. <laughs> Beyin salata diyorsun ha abi.
Aynen, aynen.
Nasıl yapıyorsun beyin salatayı?
Beyni önce güzel bir haşlıyorum.
Tamam.
Ondan sonra üstüne bir havuç Rende yapıyorum.
Rendeliyorsun. Tamam.
Rendeliyorum. Bak bak bak. Sen var ya sen, sen benden kaçar.
Sen var ya çok fenasın da ya.
Sen benden kaçar.
<laughs> sen, sen var ya.
Sen benden kaçarsın. He. Beyni güzel.
Salonda güzel kızartıyorsundur o zaman.
Aynen, aynen.
<laughs> Sen var ya, sen var ya.
Sen benden kaçar. Sen benden kaçarsın ya. Sende de var bir ufak kaşarlık.
Ee sonra?
Ya, güzel zeytinyağı, limon falan filan sıkıyorum üstüne. Bir gün müsait olursan, ben bekarım ha, ben yalnız yaşıyorum. Müsait olursan gel.
Abi bekar olman e, alkol kullanmak için sıkıntı değil ama aynı evde bulunmak <laughs> sıkıntı olur.
Ha. Ben, ben yalnız yaşayan bir insanım.
Sen, sen, işte, senin yaş şimdi zaten tehlikeli yaşlar. Valla <laughs>
Evet. Kaç yaşındayım ben? Bir tahmin et.
on sekiz var mısın?
on sekiz mi?
He.
Hangi on sekiz? altmış sekiz yaşındayım ben.
Ne diyorsun ya?
Tabii. Her akşam da s*** Metin'i ona koyayım. Her akşam s**yorum.
Her akşam ha. Yaş yetmiş ama hiç bitmemiş diyorsun ha.
Her akşam. Vallahi billahi çocuk sağlam. Bak her akşam. Her akşam.
Abi.
Şimdi eve gidiyorum ya, ben niye çocuklarımda kalmıyorum?
Ha.
Beni bu akşam şimdi birisi arar. Muhakkak.
Vay be.
Vay ananı.
Yaş yetmiş ama iş bitmemiş diyorsun ha.
Gelme lan geri. Yo, vallahi çocuk sağlam.
Sen çocuğa iyi bakmışsın abi. Güzel yetiştirmişsin.
Vallahi çocuk.
Güzel yetiştirmişsin, öyle deme.
Ama, ama ben beyin, ben beyin, beyin bunları yiyorum.
Eğitimini güzel vermişsin bak.
Karides, beyin. Karides var ya, çocuğa birebir.
Ha.
Bak buna inan.
Nasıl bir faydası var peki?
Buna inan.
Zeka geriliği yaratmıyor yani ha.
Vi-, Viagra.
Ha.
Aynen Viagra.
Karides ha.
Karides. Karides ve bir de beyin.
Peki delikanlı gibi.
Bunları sakın unutma.
Fantezi yapıyor musun? Fetişin var mı?
Yapmaz mıyım? Neler yapmadım. Neler yapmadım. Bir arkadaşım bir karı getirdi. Ben dedim s**sem olmaz. İki kişi bir anda karıyoruz.
Grup yapıyorsun ha.
Neler neler grup tabii. Neler neler.
Dayı çok tehlikeli sularda yüzüyorsun, söyleyeyim sana.
Sen bana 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 var ya bu hususta konuşma yani.
Herkes bu durumu biliyor mu peki?
Biliyor. Biliyor.
Evli değilsin.
Evli değil, evliyim ama ayrı yaşıyorum. Bak çocuklarımın yanından geliyorum dedim.
Çocukların böyle çapkın olduğunu biliyor mu?
Biliyorlar. Onun için de onun için de ayrılar.
Peki seni yakalasalar ne olur?
Gelmiyorlar ki evime.
Ama biliyorlar yani durumu.
Biliyorlar. Bak evime gelmiyor. Hiçbir tanesi evime gelmez.
Evini kim temizliyor?
Ben kendim
Ne iş yapıyorsun peki?
hiçbir iş yapmıyorum. Emekliliğim var.
Nereden?
E, sigortadan emekliyim.
Ha, para gani gel zaten geliyor.
Ha, bana, bana, bana yetiyor.
Allah bereket versin.
Bak buraya geldim şimdi üç yüz milyon lira masraf ettim. Bak üç yüz milyon.
Damadın evinde ha?
Tabii damadın evine. Damat bana diyor ki baba ben alayım biraları, hayır diyorum. Alırsan içmem. Alırsan içmem, ben vereceğim parasını. Veriyorum.
Yani diyorsun ki, sana bir şey söyleyeceğim. Yani diyorsun ki ben bu dünyada yiyeceğim yerim, düdükleyeceğim düdüklerim, kim bilirse bilsin benim de umurumda olmaz diyorsun.
E, aynen öyle. Aynen. Aynen.
Peki cesaretli bir adam mısın dayı?
Aynen. Aynen cesaretliyim.
Cesaretin tillahı var mı sende?
Şu an evim var.
Ya ben başka bir şey söyleyeceğim sana.
İstiyorsan he.
Dur şimdi.
Cesaretlinin tellahıyım tabii.
Tillahı var diyorsun. Peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne? Söyle.
Ee, eğer cesaretli bir adamsan bunu kabul edersin. Şimdi ben e, İstanbul'da tanınan bir taksiciyim biraz.
Aynen.
Tamam mı? Benim arabam, arabamda şu kamera benim güvenlik kameram.
Evet.
Ee, böyle ilgi çekici, güzel sohbetler olduğu zaman televizyon kanallarında yayınlanıyor benim bu e, kameramla arabanın içerisinde.
He. Aman ben televizyona çıkartma. Bak şu sokağa gir.
<laughs> Hani cesaretliyim diyordun, ne oldu?
Gir, gir, gir evimi göstereceğim sana. Gir.
Televizyonda değil, YouTube'a çıkıyorsun.
Problem değil. E, çıkartma beni televizyona mevzusun.
Yüzünü gizleyeyim istiyorsan.
Ha gizle.
Yüzünü gizlesem olur mu?
Gizle, gizle.
Tamam.
Bak.
Gizlemesem senin için ne sıkıntı olur?
Ya benim için hiçbir sıkıntı yok.
O zaman gizlemeyelim abi yüzünü.
Ben kimseden korktuğum yok.
O zaman yüzünü gizlemeyelim. Niye?
Ya doğru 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 doğru.
O zaman yüzünü gizlemeyelim. Lan niye gizliyorsun?
Gizleme, çıkart, belki karılar beni beğenir. Bak evim şurası. Bak bak. Bak evim bu.
<laughs> Bir dakika.
Bak bak evim bu.
<laughs> Burası...
Bak. He, o yarı bodrum var ya, benim evim.
Evet.
O bodrum benim evim.
Ya dayı yani çok tehlikeli adamsın, yemin ediyorum ya.
Eğer öyle bir şey olursa hiç problem yok.
Bak bak çıkacağım ama YouTube'a.
Anasını. Tamam. Çıkart ama, çıkart amına.
İznin var ya. Tamam.
Ne zaman seyredeyim?
<laughs> Sen numaranı ver bana. Ben sana link atacağım ama bak sonra kaldıramam. Sonra sonradan bana kaldır dersen kaldıramam, onu söyleyeyim.
Ama böyle bunlar.
Onları ben hallederim, gizlerim onları.
He.
Oralar çıkmaz.
He.
Böyle karı kız muhabbeti konuştuk ya, onlar çıkar.
Konuş, konuş, problem değil ama koyayım, alsınlar beni.
Tamam, ver telefonunu, yazayım numaramı.
sıfır beş yüz otuz üç.
Dur ben yazacağım. Şifreni gir al.
Bu, bulamazsın ki.
Tamam sen gir işte. <laughs> Sen, sen benden daha kaşarsın diyor ha.
Sıfır, dur şuradan, şuradan para alayım da sana paranı vereyim.
<laughs>
On, sıfır beş yüz otuz üç
Söyle numarayı söyle. Dur ya, sen niye söylüyorsun ben? <laughs> <laughs> Senin telefonu kendi numaranı, şey senin numaranı yazıyorum. Dakikan var mı?
Bu, yo, e, telefonumda her şey var. Dakikam var.
Kendime çağrı açacağım o yüzden söylüyorum.
Dur şurada, e, dur şuradan para alayım.
Tamam ben seni bekliyorum abi.
Para alayım bir dakika. Dur.
İsmin ne dayı? Al telefonunu al. Tamam abi ben şimdi senin telefonunu kaydediyorum, tamam mı?
He, bu nereden açılıyor ya?
Şuradan.
Ha, şuradan.
Hadi bakalım.
Bir, bir saniye bekle, şuradan para alayım da sana.
Tamam.
on beş yetiyor değil mi?
Yeter yeter.
Heh.
Şimdi ee, dayı çok hoşuma gitti. <laughs> Sen benden daha kaşarsın diye ya. <laughs> Dur bakalım. Ben sana e, WhatsApp kullanıyor musun dayı?
WhatsApp, WhatsApp hepsi ben anlamam, hepsi açık.
Tamam ben sana yollayacağım, tamam mı?
on beş değil mi?
Tamam doğru.
Yeter değil mi?
Yeter, bereket versin. Dikkat et kendine.
Ben anlamam telefondan. Bana ne gelirse açarım bakarım. Ben telefonu karıştırmam.
Sonra çoluk çocuk demesin bak beni yayınla, seni yayınlamışlar baba bizi rezil ettin diye.
Ya kimse bir şey diyemez.
Tamam. İyi hadi öpüyorum seni.
Sağ ol kardeşim.
Allah'a emanet ol abim. Kendine iyi bak, seviyorum seni.
Bak, e, e, bak evim orası.
Seni çok sevdim amca.
Heh, e, evim orası.
Vallahi kralsın. <laughs>
Bir ihtiyacın olduğu vakit alır da gel.
Allah razı olsun. Ben alkol kullanmıyorum ama muhabbete gelirim yanına.
He, karı kız falan filan.
Hiç fark etmez diyorsun ha.
Hiç benim için problem yok.
<laughs>
Aldın mı telefonumu?
Aldım ha.
Tamam.
Hadi öpüyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ olasın. Buradan da çıkabilirsin.
Hadi direkt aşağı inelim.
Hemen sol, soldan sokak.
Tamam Metin amca sağ ol. Hadi hoşça kal. Evet arkadaşlar. E, güzel bir içerik daha çıktığını düşünüyorum. E, sanıyorum ki başlığa sen benden daha kaşarsın yazacağım. E, dayı harbiden tehlikeli bir dayı. Ama çok candan samimi bir dayı. Çok hoşuma gitti. Allah yolunu baht, yolunu bahtını açık etsin. Allah yolunu bahtını açık etsin inşallah. Umuyorum izlemekten keyif almışsınızdır. Sizden ricam, lütfen buna ihtiyacım var. Ee, abone olursanız, like atarsanız falan filan, yani bunları biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Ee, takipçi sayımın yükselmesi lazım. Daha da yükseklere çıkmam lazım. Yükseklere çıkmam lazım. Yani öyle işte arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Canım takipçilerim benim.